Bir gün önceden ıslamış olduğumuz nohutu biraz haşlıyoruz. Normal duru suda. Bu nohutun hepsini tabii ki bir seferde çorbaya kullanmayacağız. Haşlanmışken haşlayıp başka yemeklerde de kullanabiliriz. Bugün evde süzme yoğurt çorbası yapacağız. Bunun için hazırlıklarımızı bir gün önceden yaptık. Yarmamızı suda kabarttık. Nohudumuzu haşladık. Mercimeğimizi haşladık. Şu anda çorbanın sadece katımını yapacağız. Bu yarmamızın neyin bir gün önceden ıslatılması, kabarması için çok önemli. Ya değilse yarmamız kabarmadığından dolayı siz yoğurda kattıktan sonra sürekli bu kendi kabardığından katılık oranını ayarlayamazsınız. Bu yüzden bir gün önceden kabartıp kabarma işi tamam oluyor. Malzemelerimiz işte kendi süzdüğümüz yoğurdumuz. Tenceremize ilk önce alıyoruz. Yoğurdumuzu tenceremize koyduktan sonra diyeceksiniz işte ölçülü yoğurt su verin diye, ama bu öyle değil. Bu yoğurdun ne kadar kuru olmasına da bağlı yani şey olması, ölçüsünün olması. Onun için göz kararı ayarlayacağız. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurdumuzu az bir suyla şu şekilde karıştırıyoruz. Belirli bir kıvamda bu şekilde karıştırdık. Şu anda yoğurdumuzu açıyoruz. Güzel bir kıvam aldı yoğurdumuz gördüğünüz gibi. Yoğurdumuzu hafiften bu şekilde özedik. Tam özemedik. Dikkat ediyorsunuz. Bir tane yumurta kırıyoruz. Ayrı tabağa kırıp da koyabilirsiniz de. Bir yumurtamızı kırdık. 1,5 kaşık un. Sonra az bir de böyle nane, bir fiske yeterdi yani. Sadece bu esansını burada alsın diye. Biraz da zeytinyağı.
Zeytinyağımızı da böyle gördüğünüz gibi alıyoruz. Sonra bunu tekrar yumurtasıyla, nanesiyle, unuyla beraber pürüzsüz olacak şekilde iyice karıştırıyoruz. Bu çorbamızın bozulmaması için çok önemli böyle karıştırılması. Bunu ilk önce dikkat ettiğiniz gibi nohudun yarmasını katmıyoruz. Belirli bir seviyeye getirene kadar bu şekilde özüyoruz su vererekten. Bu su azar azar olması lazım. Birden dökmeyeceğiz. Böyle yavaş yavaş suyla yoğurdumuzu, süzme yoğurdumuzu açıyoruz. Buradaki bir gün önceden kabartmış olduğumuz yarmayı ilave ediyoruz. Böyle bir karıştırıp bakalım. Evet. Bunun hepsini de alıyor. Bu yarmamız da arkadaşlar bir su bardağı yarmaydı, yani miktarı sadece bir su bardağı. Bundan beraber de tekrar bir karıştırdık. Sonra diğer malzememizi, nohudumuzu şey diyoruz. Nohudumuzu da bir gün önceden kabarttık, haşladık. Bir kasede nohudumuzu döküyoruz. Biz önceden düğünlerimizde yapılan yeşil mercimek de katılırdım. Bir miktar yani katacağım yeşil mercimeğimizi. İstemeyen katmayabilir. Ama bir başka yerde gördüğünüz zaman işte katılırdın katılmamazdı olmasın diye çorbanın tam tarifini vermek için katıldığında gözünüzden görün istedim. Kattık arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda hafif katılık var. Bu da kaynama payı olsun. Şu anda çorbamızın katılığı yerinde. İçinde un birazdan sonra pişeceği için bu katılık da biraz gidecek ama kaşığımızdan da gösterelim. Bu şekilde ocağımıza yerleştiriyoruz. Ocağımızı açtıktan sonra arkadaşlar biraz sonra yağısı yoğurdumuz ısınmaya başladıkça yüzüne çıkar.
Hafiften bu şekilde karıştırıyoruz çorbamızı. Bir de çorbamızı karıştırırken arkadaşlar çorba dipten karışır bu şekilde. Yani üstten çok oynamaması lazım. Oynadığı zaman tencerenin buradaki kenarlarında yanma olur. Yani dipten karıştırmada gördüğünüz gibi bu. Bu üstten karıştırmada bu şekilde. Tamam mı? Bu şekilde yavaş bir şekilde karıştırıyoruz. Tabi bunu mikser gibi de çekmeyeceğiz yani. Çorba tek yöne kesilmemesi için karışması lazım. Zaten bu çorbanın kesilme oranı su oranını yoğurt oranından çok aşırı fazla korsanız o zaman kesilir. Oldu ya, öyle bir şey oldu. Dedim ki yanlışlıkla suyu biraz fazla şey yaptınız. O zaman 1-2 kaşık miktarına göre ununu biraz fazla koymanız lazım. Ya değilse bunun kesilme dediğiniz şey suyundan ayrışması demektir. Yoğurdu tam kıvamında böyle karıştıra karıştıra koymazsan suyundan ayrışır. Buna da çorba kesildi derler. Bir de arkadaşlar bu çorbamızın tenceresinin böyle alt kısmı köşeli değil de böyle karıştırmaya müsait olması lazım. Eğer köşeli olursa bundan sonra oraya yoğurt, işte yarma falan sıkışır, orada yanma oluşur. Tencerenizin altına böyle çorbalarda dikkat etmek lazım. Bu biraz ısınsın. Ben bu arada çorbamızın yüzünü de yapayım. Hemen o da hazır olsun. Az bir tereyağı, biraz da sıvı yağ. Bu kadar kafi. Tabii çorbamızı da karıştırmayı unutmuyoruz. İsterseniz sırf nane de yaparsınız. Ama rengi daha böyle kırmızı, güzel olsun. Kırmızı biberi de seviyorsanız böyle esansını da buradan kırmızı biber de korsunuz. Ben şimdi biraz da kırmızı biber koyacağım üzerine. Yani bizim burada sırf işte bilmeyen arkadaşlar soruyor. Diyor ki işte salça koyuyorsunuz falan diye. O çorbaya, bu çorbaya salça yok arkadaşlar. Sadece o pul biberin şimdi göreceğiniz gibi rengidir o. Salça yoktur. Salça katmayın. Yoğurdun da tadını bozarsınız. Tabii bilenler biliyor, bilmeyenler için anlatıyoruz onu. Nanemizi atıyor. Nane hafiften böyle bir kokusu gelecek.
Çay kaşığıyla ben 3 tane koydum ama siz ne kadar isterseniz, acı seviyorsanız daha da fazla koyabilirsiniz. Altını da kapatalım. Kendi yağın ısısıyla beraber bu çorbamız olana kadar daha bir ayrı bir renk alacak. Şimdi biz bunu anlatmak için uzun sürdürdük. Ya da gördünüz arkadaşlar. Her şey hazır olduktan sonra kat malzemeyi koy ocağa gitsin. Kaynadıktan sonra altını kısıp 2 dakika içindeki o çiğ unun pişmesi kafidir bu. Zaten hepsi hazır. İşte nohudunu falan eğer pişirmeden atarsanız bu yoğurdun içine girdikten sonra pişmesi mümkün değil arkadaşlar. Aynı attığınız seviyede kalır. Siz de bunu pişirmek için uğraşırsınız. Bu nasıl da yoğurt çürür yani kaynaya kaynaya. Onun için kesin sonucu almak için yarmanı bir gün önceden kabartacaksın. Nohudunu ıslatıp haşlayacaksın. Mercimeğini de haşlayacaksın. Atacaksın içine. İşte çorban bitiyor. Bilek buradan bu şekilde oynayacak. Elden değil yani, bu şekilde değil. Sadece bilekten. O yüzden çorbamız hem karışacak ama hem de sağa sola oynamayacak. Bak bizim çorbamızın oynadığı yer belli, izi belli. Bir de arkadaşlar bu yoğurt çorbası unlu, takılı, katı olduğu zaman için sen karıştırırsın, karıştırırsın bir türlü yani kaynamıyor sanarsın. Aslında bir müddet şöyle bekleyip kaynayıp kaynamadığını görmen lazım. Çünkü sen karıştırdığın sürece o kaynamaz. Şu anda kenardan kaynamaya başladı bizim çorbamız. Tabi yarmalar neydi böyle üzerine çıkmaya başladı. Bu yoğurt çorbasında arkadaşlar böyle kaynatıyorsun ya. Bu kaynamaz kaynamaz bir durduğunda birden çok aşırı bir kaynama yapar. Onun için elinde hafiften bir soğuk su bulundurup kaynayacağı zaman bunun kaynamasını durdurmak için su ilave etmek lazım. Bunu biraz sonra kaynamaya başladı benim. Yani taşmaması için taştı mıydın bu yoğurdun yüzündeki yağının hepsi taşar. Hem ocağımızı batırır hem de vitamin, protein olarak çorbamızda çok şey kaybetmiş oluruz. Şu anda çorbamız oldu yani. Pişmesi tamam. Bu daha büyük ocaklarda, düğünlerde de yaptığımız zaman arkadaşlar, bu ocağın altını kapatsak dahi bunun kendi hararetinin bir sürü pişme durumu var. O yüzden Aha, gördüğünüz gibi yarmamız neyimiz, nohutumuz zaten önceden şey olduğu için hafiften şöyle bir su döküyorsun üzerine. O kaynaması duruyor. Ocağın altında kapatıyorsun. Siz damak lezzetinize göre tuz atabilirsiniz arkadaşlar. Biz evde tuzu az kullandığımız için şu kadar biz atacağız sadece. Eğer seviyorsanız biraz da karabiber atabilirsiniz. 5-10 dakika bir çorbamız kendine gelsin diye bırakıyorum. Çorbamızın kıvamı bu. Ne çok duru ne çok katı. Hafif duru olması gerekiyor. Şimdi çorbamızı gördüğünüz gibi içinde yeşil mercimeğiyle neyle böyle güzel bir çorba. Bu şekilde çorbamız. Şimdi de arkadaşlar bu yüzüne yaptığımız naneli sostu bak. Bu gördüğünüz pul biberin rengi arkadaşlar, şeyin değil. Buyurun.